Doğru yolundan ayırdım ömrüm seni, günüm seni. Ne korudum ne kayırdım ömrüm seni, günüm seni. Bitti kazın, bastı yasın, çakmak değil doldurasın. Satılmaz ki aldırasın ömrüm seni, günüm seni.
Seni.
Sana vurdum bütün yükü, dünya oldu iki bükü. Değmez imiş dünya mülkü, ömrüm seni, günüm seni. Biten yıldan ibreti al, başlayan da bulur zeval. Çilelere ettim çuval, ömrüm seni, günüm seni.
Seni.
Zevraki der yok bir icadım, iz koymadan tez kocadım. Hiç uğruna hep harcadım, ömrüm seni, günüm seni. Ulan bütün arş-ı Rahman alemi keyli güzel etmişim. Yine de diyorum hiç uğruna hep harcadım. Siz ne bok yiyeceğiz zaten ben böyle olayım. He? Hoca.